<laughs>
İsterseniz rekon alıp gidelim oraya.
O da olur. Tamam atlayın Rekon'a.
Orada araba da var.
Buraya atlayan olur ha. Gelin de çatışalım bari. Hemen silah alın hemen. Gir oğlum şu camdan. Aferin Emir be. Baban da mı atlardı böyle be?
You're clear to engage all targets. Proceed to the marked location and secure the area.
Geri zekalı sniper mı bu? Allah'ın belası.
Aa, kart bulduk. Red kart.
Vallahi de. <laughs>
Yemin ederim. Red kart haritada. Resim atmıştım. Neresi o?
Ölmeyin bari lan.
Ne, Salih baksana.
Ö-
Dur Salih bulur atar haritadan koyar.
o değil, o değil. Şeyde, arkadaki madende, uçak enkazının orada.
Dedi.
Hadi gidelim. At işaret. Arabaya binip hemen gidelim.
Şurada bir yerde.
Ne varsa alalım orada. Hadi arabaya.
Haydi bismillah.
O değil de ben geçen şey gördüm ya, ne derler. Ee,
Salih sen kullan.
yani şu var ya hani merkezde bir yer. Orada kasa açıktı. Kasayı açmış herifler kartla.
Gel Sinan gel şimdi öleceksin, kart gidecek.
Silahım yok ama ya.
Bende de yok, gel oradan alırız.
Hadi gidelim.
Hayda. Kuzen neler yapıyorsun kuzen?
Ya aralardan gideyim diye.
<laughs> Bak çatıda var.
Beyler orada adam da sote yapmış olabilir ha.
Aşağıda galiba ha?
Buradaydı değil mi o? Evet. Burası mıydı orası? O zaman bir sonrakinde. Al burada, burada, burada gir. Burada.
Aa Sinan aç, Sinan aç.
Çabuk, çabuk. Açıl, açıl, açıl.
Uuu!
Allah Allah. Çabuk.
You've got gas moving in.
Çabuk. Ulan açsana. <laughs> Oğlum arkadan kimse gelmesin lan he?
Yok yok gelmez, arkası yok buranın. Ha arkamızdan diyorsun ha.
Yok, kapıdan kapı açıldı, kapı.
Gelebilir gelebilir bunu bilemem.
Hemen hemen silahları alın hemen.
Uf, kutulara bak, kutulara.
Yağmaya başlayın.
Oo!
Av ana kayasın onu. <laughs>
<laughs>
Patron kırdırdı. Eee bu kadar mı? Burayı da açayım.
Oğlum çok var hadi.
Açıyor mu? Açmaz orayı.
Burayı açmıyor evet. O kadar değil. Bu kadar.
Bu kadar değildir ya. He?
Yok.
Ne?
Kadarmış. Başka yere gidelim.
Salih yere at. Mermi mi çıktı Salih sen ha?
Attım attım he.
Helal be. Bak paramız da oldu bir anda bayağı. Bak.
Abi.
Bir dakika ya, kaç tane açtık? Anasını satayım, onu unuttuk. Bir burada var. iki, üç, dört, beş, altı.
Başka açabiliyor muyum?
altı tane değil mi?
Hı.
Başka yok.
Başka kart. Aa, bir kerelik galiba Emir. Değil mi? Her yeri açmıyor herhalde.
Nasıl? He.
Başkasını daha açıyor mu acaba? Onu bilmiyorum.
Bey,
Açıyor mu işte onu ben de bilmiyorum. Değil mi?
burası burası. Bir de oraya bakalım ya. Bu oyun böyle gitsin. Ne yapalım?
Hadi. Hadi.
Bakalım açacak mı harbiden? Bir.
Bin Salih.
Dur geliyor.
Vay be.
Vay anasını. Güzel oldu ha. Değişik oldu.
Vallahi. <laughs>
Biz de gördük bugünleri yani.
Ulan Nono. <laughs> Nono hep diyordu ya. Bir çıkmadı bir çıkmadı.
Vallahi adamın ağzı dursun diye.
Allied cluster strike incoming.
Sen mi attın? Ateş ediyorlar. Sniper var, dikkat edin. Burada nerede lan?
Evet çık çık. Yukarıda kaldı.
Nasıl?
Şurada bir yerde kaldı ya.
Oraya gidemeyiz buradan.
Bir baksana gerçekten orada var mı? Haritada öyle gösteriyor, ne bileyim ben. Gideriz ya oradan ha? Gidilmiyor mu?
Burada bir yer yok muydu ya? Vay anasını.
Ah! Ah vurdular beni. Gel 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 gel. Vurdular beni.
Neredesin? Beni de vuruyor.
Çat, çatıdayım. Sinan neredesin?
Ya.
Oğlum nereden vuruyorlar?
Tepeden vuruyorlar galiba. Tepeden tepeden. Ee,
Güzel oyun
O şerefsizler.
tepe.
Ya.
Earn your way out.
Acaba tek mi açılıyor? Her yeri açılıyor mu ya? Açılıyor mu?
Tek açılıyor olabilir. Biz biraz fantezi yaptık sanki.
Broke them. Well done. Stand by for redeployment.
Şansa bomba attım, herife gitti ya.
Çıkan var mı?
Yazık günah. Çıktım.
Kuzen çıktı mı?
Evet. Bomba attım şansa.
Ne yapalım?
Bakayım bilmiyorum.
Oraya mı gidelim? Ne yapalım? Ne arzu ediyorsun?
Silah nerede ki? Atmadılar ki silah. Ha atmışlar.
Atmışlar burada.
Ama gaza kalıyor ya. Yürü, ilerle ilerle.
Your teammate lost the fight. Now they return to base.
Bilmiyorum ki ya. Bizim orada da bir...
Bizim ahşap eve mi gidelim? Bizim orada.
Bak adam var orada, bak bak gidiyor herif.
Ha.
Yolda.
Aldı Rico'nu zaten.
Ahşap eve gidelim, tamam öyle yapalım tamam.
Ahşap eve gidelim.
Bankaya gidelim. Kapalı.
Kapalı mı?
Gas is inbound.
Soymamışlar bankayı.
Kuzen gel. Kuzen gel bankaya.
Ben silah alayım. Hemen silah alın.
Dedin ama girmişler.
Girmişler mi?
Aha.
Yo. Girmemişler.
Girmiş olmuş bir şey yok işte.
Yok, falan yok.
Kutu yok. Kapıyı açmış zaten herif.
Ha.
Oğlum kutuyu zaten koymamış ki.
Buradaki paraları da al.
Kutu koymamışlar zaten. Çatıya da bakalım.
Buradan ölürsünüz bence. Arabada da abi ya.
Çatının dibinden git kuzen. Bu neymiş? Üç, üçlü mermi.
Ya da oyuna niye koymuş?
Bu var. Onunla vurdum mu düşürüyor. Çok enteresan biliyor musun?
Şu yukarıda adam olabilir diyorum da. Yok. Bakıyor.
Evet.
Evet.
Şuradaki ahşap evi soysanız ya. Ha?
Evet gel kuzen ahşaba gidelim.
Cam kırmadan gidelim ama. Ses yapmayalım.
Tamam.
Bak. Şu cam kırık mı?
Hı, ses. Evet. Kırık ortadan.
Diğer ortadaki eve gidin. Oraları hep kırmışlar. Boşuna girmeyin ben.
Bir bakalım ya. Belki başka bir silah var.
Yavaş gir yavaş.
Ya hiç parayı almadım.
Bence girmemişler gibi ama.
Buradaki ahşap eve gitseniz.
Kuzen burada kimselerin olmaması buraya kapanmayacak anlamına geliyor bence.
Kuzen gel silahları dolduralım.
Olabilir.
Sinan'ın eve gidelim.
Tamam.
Biraz daha para bakalım. Sinan'ı almaya çalışalım. Yapacak bir şey yok.
Adam vardır orada artık.
Önce markete atlıyorum. Hemen gel arkamdan.
Cam, kır, cam kırmadan gel.
Cam kırık zaten. Atla buradan. Bunu kırmayacaksak buradan çıkacağız.
Her yeri kırmışlar herifler.
Böyle sapık bir takım gelmiş.
Enemy U A V overhead.
Eyvah.
Evi de açıyor.
Gel ben girdim binaya gel. Bu ne? Oden. Bu da Oden. Bu Oden daha iyi. Ama
Burada olabilir ha.
yok yok. Evet. Bize para lazım.
Bunu bellemişler ya evi. Benim para mara hiçbir şey yok ya. Bizi öldüren var ya, bizi öldürenler şampiyon olur abi.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Helikopter.
Atladı.
Atladı. Kuzen kaç.
İki.
Kuzen kaç.
İki kişi. Markete gelecek onlar, gel. Gel çabuk, markete gelecekler. Bari onları öldürebilirsek.
Ön kapı kapalı mı?
Burada ne kadar savunabileceğiz?
Burada böyle görünüyor. Ha öyle yap. Böyle vurabileceğim mi lan?
Bakacağız.
Sen orada dur, ben de bu kapıya bakayım, tamam.
Böyle şarjörü fırlasaydım.
Bak çıktı. Morse.
Kuzen al şunu, al şunu.
Şarjör. O yeni mi alıyor?
Hmm. Bunun mermisi ağır ama bu hasar iyi veriyor.
O şeyi kurdular.
Gas is moving.
Bana, banadan kurdular.
Ne kurdular?
Ya.
Ha, yelek de yok. Kuzen yelek alayım mı şuradan?
Bak. Geldi.
Geldiler mi?
Geliyor. Bomba var.
Hop hop.
Aa, beni indirdi yere. Arkadan atıyor, arkadan.
Arkadan atıyor.
Yerdeyim kuzen.
Yani
Geç oraya. Geç. Hani trophy?
Diğeri gelecek şimdi.
Trophy sisteme ne oldu?
Trophy arkada, öbür tarafta kal.
kuzen yeleğimiz yok. Ben inip yelek alayım. Be.
Adam mı var?
Çatıdan vurdular. Biliyorlar burada olduğumuzu.
Geldi.
Kuzen daya silahı oraya. Daya, masaya daya. Daya daya. Geleni indir. Hiç çekme elini. İndir. Aferin. Devam. Devam. Öbürü öbürü.
Oğlum öyle olmuyor.